Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Allah'ım! Bu iftar saatinde ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Her şeye kadir olan sonsuz merhamet sahibi Allah'ım, duamızı kabul eyle. İftar saatinde yapılan dualar kabul olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, oruçlu kişinin duası reddolunmaz buyurdu. Rabbimiz, mübarek Ramazan ayının bu iftar saatindeki duamızı kabul eyle. Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Biz de bütün dertlerimizi sana niyaz ediyoruz. Sen bizi yaratansın ve bizi bizden daha iyi biliyorsun. Bizim geçmiş bütün günahlarımızı af eyle. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz, kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz.
Allah'ım duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider. Bütün hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olan ve maddi sıkıntılar çeken bütün kardeşlerimize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Allah'ım bize doğru olanı ilham et ve bizi nefsimizin şerrinden koru. Allah'ım kötü ahlaktan, nefsani arzulardan, kötü işlerden ve ayıp şeylerden bizi uzaklaştır. Bizi davana sadık kalanlardan eyle, bizi adını yüceltenlerden eyle, bizi adınla yücelenlerden eyle, bizi kendi acziyetini bilenlerden eyle, bizi kendini bilenler zümresine ilhak eyle. Allah, bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi hakkıyla yapmayı bize kolaylaştır. Bizi daima rızana riayet eden kullarından eyle. Dualarımızı yüce dergahında kabul eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazane neveytu. Fağfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu. Allah'ım, senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarının orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Rabbimiz bütün oruçlarımızı, namazlarımızı, ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Amin.